Size ben bir şey söyleyeyim. Ee, Candaş, bu diziden çıkan sloganik cümlelerin yüzde doksan dokuzu Feyyaz'a ait.
Hmm.
Ee, adam
Abi estağfurullah, televizyonda söylenir mi böyle şey ya?
nerede söyleyeceğiz başka? Baş başa sana mı söyleyeceğim bunu?
Ya daha dün gece konuştuk abi ya. Dedim ki abi beni çok övüyorsun dedim. Ne olur övme ya dedim.
Şimdi Candaş, sevgili dostlar, Kıvanç, Kürşat, bu gerçeği dile getirmem benim övgü mü? Yani
Biraz, biraz övgü.
Allah Allah, bu cümleleri Feyyaz buluyor. Bunun ne, neresi övgü?
Ama sö- e, tam, tamam da söyleyince övgü olur işte.
Olsun abi, olur mu? Evet.
Söylemesen olmaz. Ay, ayrıca öv zaten bir, o da seni övdü iki saat birbirinizi övün. Bir sıkıntı yok yani.
Ben kimseyi öv, hatta
Hayır ben abi seni gıyabında övüyorum. Sen canlı yayında <laughs> övüyorsun. Beni.
ben seni, ben kimseyi övmüyorum kardeşim. Ben seni övsem sen bunu anlarsın. Ben bir hakikati tamam,
Anladım işte.
Kırık gibi değil mi?
e, belki de bu yüzden cesurların işidir badanayı sen bulmadın mı? E, ben seni yılgın bir hoşgörüyle ve bilmem ne sen bulmadın mı kardeşim? Kadın programı gibi bağıralım birbirimize.
Abi bu niye siyaset şeyi gibi oldu?
<laughs> Tabii tabii. Seni görüşme odasına alıyor.
Ben seni dinledim. Ben seni dinledim.
Sen bulmadın mı? Yani Feyyaz'ın böyle olağanüstü bir yeteneği var bu konuda.
Abi yani Allah Allah.
Bir mevzunun özünü tek cümleye indirgeyip.
Tövbe yarabbim.
Kalçaları çok güzeldir sonra. Onu da söyleyeyim.
Kalçalarım çok güzel.
Efendim, beli, bel kıvrımı falan çok iyidir yani.
Bilmiyorum yani gösterebilirim ama kesmek
Konu nereye geldik?
Ben
zorunda kalırız.
Diyor tadımız kaçar.
arkadaşlar, Feyyaz'cığım, benim bugün iştahla övmek istediğim iki insan Kıvanç ve Kürşat.
Tadımız kaçar.
Ee, sıra oraya gelince ben o enerjiyi oraya
Evet abi.
Tamam.
harcayacağım.
Evet abi.
Feyyaz, senin ilk üçünü soruyorduk.
Abi badanayı çok seviyorum ama bir sıralama yapamayacağım.
Badana, badanayı söyledin. Ya yalnızca cesurların işidir badana. Yani nereden geldi sana? Nasıl mesela bir anda böyle bir şey ve ne alaka? Ya bir badanacıyla mesela ne bileyim böyle hiç olmayacak bir duvarı mı boyattın ve cesurca yaptı mı bunu?
Abi
Ne oldu ya?
yok abi hani şey, bilmiyorum yani de o an
Ya biz e, Candaş ne oluyor biliyor musun? Mesela bir sahneyi tasarlıyoruz. Diyoruz ki e, bunlar kafede buluşup pazarlık yapacak. Genellikle ben e, hemen atlayıp diyorum ki mesela Feyyaz, bu tam senlik bir sahne. Bunu sen yaz ne olursun. Bir hissediyorum yani adamın sahnesi o. Getiriyor bir, bir eskiz getiriyor ertesi gün. Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Arada bu cümle çıkıyor ve yapacağın hiçbir şey yok. Çok çaresiz bırakıyor seni. Sırf bu cümleden bir film çıkarırsın. Belki de yani bir deliliği, bir adamın o manyaklığını falan daha iyi nasıl anlatabilirsin falan. Ee, dolayısıyla hiç yanılmadım. Yani bu senin sahnen dediğim her yerden inanılmaz şeylerle döndün. Hep tebrik ediyorum Feyyaz.
Yine.
abi estağfurullah ya.